Tutun turuncuları. Gerçekten bence Türkiye'nin en güzelliğini anlatan bir ürünü. Hepimiz bayılıyoruz.
Bak her Türkiye'den gidişimde mutlaka 1 kilo yanımda götürürüm Avustralya'ya.
Götürür yani.
Hep.
Pişmaniye.
Şefim siz yanınızda götürüyorsunuz. Emin ol bunu var ya cebinde taşıyan adamlar var.
3, 2, 1, kaldırın kutuları.
Isot.
Süre 45 dakika.
Sizden bugün yemek yapmanızı istediğimiz ürün isot. Evet, Urfa biberi olarak da biliniyor arkadaşlar. Şanlıurfa'ya özgü bir biberimiz. Çok farklı yerlerde biberimiz var ama bu biberden yok. Yani bundaki yağ, koku, tuz. Ya ben bunsuz mesela içli köfte yiyemiyorum abi. Kimse kusura bakmasın. Orijinalini bununla yediğin zaman pul biberle içli köfte yiyemiyorsun maalesef. Reçeli yapılıyor. Salçası yapılıyor. İlkbaharda ekilip yazın hasat edilen bir ürün. Gerçekten göz bebeğimiz. Bu ürünleri üreten insanlara saygılı olmamız lazım. Çünkü günlerce uğraşıyorlar. Yani bu ürünleri çıkarmak işte kolay değil.
Evet, bir de siz Urfa'ya gittiniz şefim, ben de gittim.
Evet.
Damların üzerine sererler biliyorsunuz. Yani isot mevsiminde, isot toplama mevsiminde bütün Urfa'nın üzerinde o kıpkırmızı isotlar yavaş yavaş güneşte kuruya kuruya bu hali alırlar, siyahlaşırlar.
Evet.
Ve ondan sonra da zaten bu toz haline getirirler. Mevsimi olduğunda ileride tazesini de getiririz ama bugünlük sizden kurusunu kullanmanızı isteyeceğiz.
Evet. Yakıcı bir acısı yok. Yani siz de bu ürünü bence tatmanız gerekir arkadaşlar. Önce az bir tatlı gibi gelip aslında sonradan acısı gelen biberlerden biri.
Benim acıya alerjim var.
Acıya alerjin varsa yani şöyle isotu tahmin edebiliyorsundur zaten.
Tıkar mı?
Acıya alerjin ve nefesin tıkanıyorsa falan hiç girmeyelim. Bak bizde karidese falan alerjisi olan yarışmacılarım.
O zaman tamam. Yani benim buralarım şişiyor, dudaklarım kabarıyor.
Aman aman. Aman ben sana anlatıyorum.
Tamam.
Ülkemizin en değerli ürünlerinden biri arkadaşlar. Buradan Urfa'da biber hasatı yapan bütün izleyicilerimizin emeğine sağlık diyoruz. Çünkü bu üreticiler olmasa bizler bu kaliteli ürünleri kullanamayız.
Tabii ki de. 3, 2, 1, buyurun. Süre başladı.
Senin bildiğin gibi yap. Bildiğini yap. Geleneksel gir.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dana kuyruğu koptuğu yerdeyiz.
Evet şef.
Köprüde son çıkış, son şansı, son bilet. Tren kalkıyor. Aranızda bir kişi ana kadro giren 5. yarışmacı olacak. İyi şanslar. 3, 2, 1, süre başladı.
Bravo.
Haydi bakalım, yaptığınız yemekte isotun öne çıktığı bir yemek olması lazım. Yani sadece sos olarak kullanmayın, kaplamalar değişik şekilde, tabii acısına da dikkat edin. Yemeğin önüne de geçmemesi lazım. Zor bir ürün. Yine zor bir ürün.
Şef bıçağıyla girsene Bera.
Berra, onun kafasından su olur. Bir şeyler olur.
Öyle zaten. Siz görmediniz, ben ilk tur bu balıkla geçtim.
Evet, hayırlı olsun Onur.
Çok teşekkürler şefim.
Zeynuş, hayırlı olsun canım benim.
Şefim, şeref duydum.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun gençler.
Geçmiş olsun değil, yedeklerde
Savaştınız oraya kadar.
Evet şef.
Yok tabii ki de.
Canımız sağ olsun ya.
Ona birçok örnek var yani.
Arkadaşlar 2-3 hafta sonra katılacağım sadece. Onun sorun yok.
Ha, öyle mi?
Ha, bir yerimi hazırlasınlar.
Kim yerinde geçeceksin?
Onu bilmiyorum daha.
Kim eleniyor ki önce sence? Onlar
Ona karışmıyorum şefim. Ben kendi yerimi hazırlayayım da.
Bu gruptan elenmez artık ya. Başka gruptan elenir.
Ben kendi yerimi hazırlayacağım.
Biz onların yerine geçeriz.
Nasıl aranızda biraz böyle bir takım kurdunuz mu?
Şefim planlar yapılıyor.
Yani tabii ki ilk gruptan çıkanlar şey şefim yani.
Kesinlikle şefim.
Gelenleri tanımıyor olacağız yani.
Normalde öyle oluyor. Grubu şey yapıyor yani. Sonra ana kadro girince tokatlıyor herkesi.
Öyle mi oluyor?
Öyle oluyor tabii ki de yani. Ya istese istemese de özellikle ilk haftalarda şimdi tanımıyorsunuz kimse. O içinde yani aday göstereceksiniz. Tabii ki de normalde genel olarak da gruptan kimseyi seçmiyor. Hep başka bir gruptan seçiyor.
Biz tanısak da tanımasak da Hakan'la ikimiziz yani.
En kötüsü de herkes Hakan göndersin ya.
Hayır.
Gruplaşma muhakkak oluyor yani.
Ya tabii özellikle ilk yani çünkü tanımıyorsun bir kişi biraz da bak sizin bile oldu.
Mesela biz karar verdik, ben ilk Hakan'ı seçeceğim. Takım oyununda.
Teşekkür ederim.
Kaptan olursa.
Ya şimdi öyle söylüyorsun Zeynep, sonra bir göreceğiz yani.
Gerçekten. Hayır şefim böyle değil.
Sonra göreceğiz.
Ama Zeynep'e söz verdim şefim. İlk hafta sarma yapacağım.
Evet, evde.
Tabii tabii.
Zeytinyağlı yaprak sarma yapacağım.
Bu hepsini not al Hakan. Hepsini yaz bir yere.
Vallahi yaparım ki.
Yani şefim değişir mi yani diyorsunuz bunda?
Her şey değişir yani.
Heyecan yapma, sakin ol. En iyi bildiğin şeyi yap. Oldu oldu, olmadı olmadı. Eline geleni yaptın zaten sen. Kendini üzme.
Hadi Şenay abla. Sana güveniyoruz.
Sağ olasın.